Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş günlerden pazartesi, haftanın ilk iş günündeyiz. Saatlerimiz on altı on dokuzu gösteriyor. Piyasalar beklediğimiz tepkileri verdi. Sanki piyasalar Perşembe günü e, Güney Kore'de bir araya gelecek olan e, Xi Jinping ve Trump'ın el ele kol kola bir e, anlaşma imzalayacağını fiyatlıyor. Aslında tam anlamıyla dediğim gibi, yani A B D borsaları yükseliyor, kripto paralar yükseliyor, altında gümüşte geri çekilmeler oluyor. Altın gümüş neden geri çekiliyor? Çünkü tarifelerde gerginlik olduğu zaman bu gerginlik ve belirsizlik ortamı altını e, yukarı yönlü destekliyor. Peşine de gümüş takılıyor. Hatta gümüş daha hızlı yükseliyor. Tam tersi durumda da belirsizlik ortadan kalkınca geri çekilmeler oluyor. Fakat durum bu kadar e, basit mi? Yani acaba Çin'le Amerika Birleşik Devletleri el sıkıştığında bu iş bitmiş mi olacak? Dünyada farklı riskler yok mu? Arkadaşlar videonun başında sizin biraz vaktinizi alayım. Geniş bir çerçeveden büyük resme birkaç cümleyle bakalım. Ondan sonra altın ve gümüş yatırımcısı olarak inanın fikriniz değişecek ve bundan sonra çok fazla farklı söylemlere kulak asmayacaksınız arkadaşlar. Fakat önce bu birkaç cümlelik ufkumuzu açacak açıklamayı yapmadan evvel hepinize samimi teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Beğeni ve yorumlarınızla net bir şekilde kanalımı destekliyorsunuz. Güzel yorumlar yapıyorsunuz. Teşekkür ediyorsunuz. Ee, uyarılarımızdan yararlanarak kazançlarınızı belirtiyorsunuz. Teşekkür ediyorsunuz. Asıl ben size teşekkür ediyorum arkadaşlar, kanalımı izleyip desteklediğiniz için. Bu arada abone olmayan ve abone olmadan kanalımı izleyen arkadaşlarımdan da kanalımı abone olarak izlemelerini rica ediyorum. Şimdi gelelim büyük resme. Arkadaşlar olayların arkasında aslında çok farklı bir şey var. Amerika Birleşik Devletleri her ne kadar çok güçlü görünse de işte Çin'e tarife koyarım, Kanada'ya yüzde on daha yaptım, sana yirmi yaptım, kızdırırsan yüzde otuz yaparım gibi söylemlerin arkasında aslında büyük bir korku yatıyor. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin toplam kamu borcu otuz sekiz trilyon doları aştı. Bu miktar, bakın burası çok önemli, Amerika Birleşik Devletleri'nin gayri safi yurt içi hasılasının yaklaşık yüz kırk katı arkadaş. Yani düşünebiliyor musunuz? Devasa bir rakamdan bahsediyoruz. Ve böyle de bitmiyor. Söyledik geçtik bitti değil. yüz günde bir de bir trilyon dolar bu borcun üzerine ekleniyor. Yalnızca faiz ödemeleri aylık üç yüz milyar dolara yaklaşmış durumda. Bu tablo Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin mevcut faiz oranlarıyla uzun süre yaşayamayacağını net bir şekilde gösteriyor. Yani ne demek istiyorum? Fed hani diyor ya, Powell'dan söz ediyorum. Powell da aslında işin içerisinde. Hani ben bakarım iş gücü ne oldu, enflasyon düştü mü? Bunların hepsi lafı güzaf, hepsi hikaye arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri de faizleri indirmek zorunda. Fed yirmi beş baz puanı çarşamba günü indirecek. Aralıkta bir daha indirecek. Hatta ve hatta Ocak'ta, Mart'ta, Nisan'da hep indirecek. Zaten Mayıs ayında yeni Fed başkanı gelecek ve bu faiz indirim süreci çok uzunca bir süre devam edecek arkadaşlar. Bu sadece Amerika Birleşik Devletleri için geçerli değil. Bakın e, her ne kadar pas geçecekse de şu an Japonya'sı bu hafta içerisinde işte onların da faiz kararları var. Avrupa Birliği aynı şekilde yine pas geçmesi bekleniyor ama bir şekilde bu faizler inecek, parasal bollaşma gelecek ve çarklar tekrar dönmeye başlayacak. Bunları ben niye anlattım uzun arkadaşlar? Bakın rezerv para olan doların tahtı sallanıyor. Biliyorsunuz Eylül sonunda yeni bütçenin onaylanmaması sonucu federal hükümetin kapanması Washington'daki mali tıkanıklığın göstergesi, bir başlangıcı oldu. Kamu çalışanlarının maaş ödemelerinin durma noktasına geldiği günlerden geçiyoruz. Ve A B D gibi rezerv para ihraç eden bir ekonominin bu duruma düşmesi tüm dünyada bu para birimine olan saygınlığı, güveni, her şeyi bir kenara bıraktırıyor. Bakın altın rezervlerinin artması size bir şeye çağrıştırıyor mu? İşte A B D'nin e, dolarının rezerv para olması sorgulanıyor. Yani uzun sözün kısası Fed her ne kadar söylüyor, şahin duruşu gösteriyor. Bunun tamamen bir maske olduğunu ben düşünüyorum. Bu çizginin, bu şahin duruşun sürdürülebilir olmadığını aslında onlar da biliyor. Ve borç faiz döngüsünün, yani borçların çevrilememesinin Merkez Bankası'nın faizleri belirli bir eşiğin üzerinde tutmasını imkansız hale getiriyor. Bu noktadan sonra iki seçenek var. Devasa bir parasal genişleme, yani para arzını arttırmak ve ikinci seçenek de doları kontrollü bir biçimde zayıflatmak. İşte iki seçenek de bu. Ve bu iki seçenekte sonuçta ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Kağıt paraların değeri düşer, reel varlıkların fiyatı yükselir. Reel varlıklar ne? Altındır, gümüştür, platindir, paladyumdur, petroldür ve diğer emtialar. Evet, şimdi bu kadar anlattıktan sonra altın tarafına bakalım. Hani Çin'le A B D görüşecek, altındaki köpük gidecek. Bunların hepsi lafı güzaf. Zaman kazanmaktan öteye hiçbir şey değil arkadaşlar. Şu anda benim takip ettiğim seviye var biliyorsunuz. Ons altında dört bin elli dolar altında kalması sıkıntı. Özellikle dört bin elli dolarla dört bin dolar arası sıkıntılı bir yer. dört bin elli doların alt, üzerine atması ve orada kalıcı olması önemli diyordum. Hala aynı şeyi söylüyorum ama şu anda hala Kararsız durumunu sürdürüyor. Bir miktar daha geri çekilebilir. Hatta bir opsiyon dün sizinle paylaştım. üç bin dokuz yüz dolara kadar geri çekilmeler olabilir. Buralarda dahil olmak üzere kademeli alım için uygun seviyeler olabilir arkadaşlar. Buna da bir bakın derim. Yükselişlerin başladığını söyleyebilmemiz için de, ki yükselişleri zaten bekliyoruz, dört bin yüz elli doların üzerinde kalması bize yükselişlerin başladığını gösterecektir arkadaşlar. Gram tarafında dolar T L'den hiçbir destek gelmemesi nedeniyle beş bin dört yüz otuz dokuz T L'de olduğunu görüyoruz. yüzde bir nokta doksan iki geri çekilme var. Burada takip ettiğimiz ilk seviye beş bin iki yüz elli T L, ardından da beş bin T L'ler seviyesini takip ediyoruz. beş bin T L'lerin altına gelmesi ve aynı zamanda ons altında söylediğim gibi bu seviyelerde dahil olmak üzere kademeli alımlar için uygun seviyeler olarak görünüyor arkadaşlar. Gümüşte tabii ki altın geri çekildiğinde gümüşün geri çekilmeleri biraz daha sert oluyor. Burası sığ bir piyasa. Her ne kadar hem yatırım hem de sanayi tarafı olmuş olsa da gümüş e, bu gerçeği değiştiremiyor hiçbir zaman. Ons geri çekildi yüzde ikiye yakın. Hemen bakalım. Evet, yüzde bir nokta doksan bir. Buna mukabil gümüş yüzde iki nokta kırk dört geri çekildi. Burada e, kırk sekiz doların da altına geldi. kırk sekiz dolar ve elli iki dolar arasında gidip geleceğini düşündüğümüz bir testere piyasasının olabileceğini düşündüğümüz, hatta daha da farklı bir cümleyle söylersek buralar bir süre yatay seyrin devam edeceği seviyeler arkadaşlar. Öyle sert geri çekilmeler beklemiyorum. Videomun başında da bunu büyük resme bakarak anlattım. Dünyada çok büyük bir finansal değişiklik olmak üzere altın ve gümüş de bu finansal değişikliğin iskeletini oluşturuyor arkadaşlar. Merkez bankaları boşuna altın toplamıyorlar. Şimdi gümüşe başladılar. Gümüş de ufak ufak e, bir değer koruma aracı olarak e, farklı yerlerde konumlanıyor diyelim. Aynı şekilde gümüşün gram tarafında altmış üç lira doksan kuruş olduğunu görüyoruz şu anda. E, biliyorsunuz yetmiş üç buçuk T L'lere kadar yükselmişti. Burada da e, şu anda altmış dörtler seviyesinde olsa da altmış beş T L ile yetmiş T L arasında konsolide olan, gidip gelen bir gümüş göreceğimizi düşünüyorum. Bu topam, bu toparlanmalar özellikle e, çarşamba günü Fed'in faiz kararı ile birlikte bir miktar toparlanma yine bugünkü düşüşlerini geri alma şeklinde karşımıza çıkacaktır. Çok fazla tedirgin olmayalım. Orta ve uzun vadeli yatırımcı olalım ve buraları da alım fırsatı olarak değerlendirelim arkadaşlar. Bakın genelde globalde altının düşmesiyle birlikte darphane altın sertifikasındaki seri düşüşler devam ediyor arkadaşlar. Bakın zirve seviyelerden geldi. yetmiş yedi T L seksen beş kuruş en yüksek geldiği seviye. Oralardan buralara kadar düşüşleri gördük. Borsada yükselişler de darphane altın sertifikasını düşürüyor. Altın tarafındaki e, Düşüşler de globaldeki hareketlerde darphane altın sertifikasını düşürüyor arkadaşlar ve bu düşüşlerin e, altındaki düşüşlere paralel olarak devam etmesini bekliyoruz. Aynı zamanda borsa tarafında da bugün e, yüzde bire yakın bir geri çekilme vardı. Aslında bunun e, darphane altın sertifikasına olumlu yansıması bekleniyordu ama ons altının geri çekilmesi darphane altın sertifikasının da yukarı yönlü hareketini engelledi diyebiliriz. Dolar T L kurundan hala inanılmaz bir şekilde destek gelmiyor. Bugün de yatay bir seviyede arkadaşlar, kırk bir lira doksan bir kuruş. En yüksek gördüğü seviye kırk iki lira otuz bir kuruş oldu ama buraları geçip kırk iki T L'nin üzerinde bir türlü kalıcı olamadı. Şimdi önümüzdeki ay başında biliyorsunuz Ekim ayının da enflasyon verileri gelecek. Muhtemelen beklenti üzeri bir enflasyon verisi gelecek. Buna rağmen iki aydır yüksek gelen enflasyona rağmen enflasyonu dahi fiyatlamayan bir dolar T L kuru var. Bunu da takip ediyoruz. Gram altına, gram gümüşe bir desteğinin olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Bitcoin yine yüz dokuz bin ile bu aralar yüz on altı bin dolar arasında bir gidip gelen testere piyasasının içinde olduğunu gösteriyor. Her an her şekilde sert hareketlerin olabildiği piyasa. Mümkün olduğunca dikkatli olun. Vadeli işlemlerden, kaldıraçlı işlemlerden uzak durun ve tamamını da kaybetseniz canım sağ olsun diyebileceğiniz rakamlardan daha fazla miktarda yatırım yapmayın. Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Borsa tarafına baktığımızda on bin sekiz yüz elli beş puanda olduğunu görüyorum. Ee, yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz bir geri çekilme var. Bunun e, neden arayacak olursanız içerideki gelişmeleri fiyatlıyor diye düşünüyorum. Tabii bundan sonraki yükselişler için haber akışları önemli olacak. E, çok fazla söyleyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Olumlu gelişmeler oldu geçtiğimiz cuma günü kurultay davası ile ilgili. Hafta sonu farklı gelişmeler oldu. İşte casuslukla ilgili tutuklama kararı çıktı e, Ekrem İmamoğlu için. Bunun bir gerginliği yansımış olabilir. Haber akışlarını takip ederek borsadaki yönün nereye evrileceğini ancak tahmin edebileceğiz arkadaşlar. Şimdi A B D borsaları tarafına da bakalım. İşte bu perşembe günü Çin A B D görüşmesinin <laughs> oldu bitti gibi fiyatlanması aslında çok enteresan. Eğer ki oradan ters bir karar çıkarsa çok sert düşüşleri görebiliriz arkadaşlar. Altında sert yükselişi A B D borsaları ve kriptolar tarafında da çakılma düzeyinde düşüşleri görebiliriz. Piyasa bunun böyle olmadığını, bir anlaşma çıkacağını fiyatlıyor. Bakalım ne olacak, e, kim haklı çıkacak? Bunu da hep birlikte görmüş olacağız. E, şu an için S and P'nin yüzde sıfır nokta seksen bir, Nasdaq yüzde bir nokta yirmi dokuz, Dow Jones yüzde sıfır nokta kırk sekiz, Russell iki bin yüzde sıfır nokta doksan altı artıda arkadaşlar. Yükseliş trendine girmiş durumdalar. Yükseliyor.
Bakalım Perşembe günü bir ters köşe olur mu? Ben de bir anlaşma çıkacağını düşünüyorum. Çünkü dünyanın iki büyük ekonomisi birbirlerine e, karşılıklı atışmalarla orta yol bulamazlarsa her iki tarafında zarar göreceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu aralar Amerika Birleşik Devletleri'nin bu nadir metallere hiç olmadığı kadar fazla ihtiyacı var. E, bununla ilgili bizim de biliyorsunuz Eskişehir tarafında çok yüklü miktarda e, nadir metal stoğumuz var ama bunların çıkarılmasıyla ilgili e, sıkıntılar, e, riskler de var. Bununla ilgili bir video hazırlığı içerisindeyim. Onu da önümüzdeki günlerde yayınlamış olacağım arkadaşlar. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.